Merhaba arkadaşlar, Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle damla drop tarifimi paylaşacağım. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel damla droplarım oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Dilerseniz bir an önce tarifime geçeyim. İlk önce küçük bir kasenin içerisine 4 yemek kaşığı pudra şekeri, üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave ettim. Daha sonra çay kaşığının ucu ile çok az tuz ilave ettim ve kuru malzemelerimi karıştırdım. Üzerine 4 yemek kaşığı su ilave ettim. Burada çekmeyi unutmuşum. Ben 2 kaşık daha pudra şekeri ilave ettim. Bu tarifimde toplamda 6 yemek kaşığı pudra şekeri kullandım. Gördüğünüz gibi bu kıvama gelene kadar karıştırdım. Akışkan bir kıvam aldı. Ne fazla katı ne fazla sulu. Daha sonra bir kabın içerisine sıkma torbamı yerleştirdim. Üzerine karıştırmış olduğum karışımı döktüm. Yağlı kağıdımı da hazırladıktan sonra küçük küçük damla droplarımı bu şekilde gördüğünüz gibi hazırladım. İsterseniz biraz daha büyük damla droplar da yapabilirsiniz. Ben hepsini aynı şekilde hazırladım. Ben bu kadarcık malzemeden bu kadar çok damla drop çıkacağını tahmin etmemiştim. Yağlı kağıdım yetmedi. Yanına biraz daha yağlı kağıt kestim. Ve hepsini hazırladıktan sonra ben 4 saat kadar kuruttum. Ama bir gece dinlendirmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde de gayet güzel oldu. 4 saat dinlendikten sonra ilk önce altının kuruduğunu kontrol ettim ve bu şekilde yavaş yavaş çıkardım.
Yağlı kağıttan damla droplarımı çıkardıktan sonra ilk önce bir elekten geçirdim. Ve gördüğünüz gibi damla droplarım hazır. Damla droplarım hazır. Bunu yaş pastanın içerisinde, kuru pastada istediğiniz birçok yerde kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.